Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bu desenli yazmaya harika bir model yapacağız. Evet, kanalıma eğer ilk defa geliyorsanız abone olup videomu beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok kıymetli. Evet, kısa hatırlatmamı da yaptıktan sonra renk ayarına geçmek istiyorum hemen. Alt zemin olarak da yeşilimi kullanacağım. İçerisinde yeşil var, gördüğünüz gibi yaprakları yeşil kullanacağım. Şöyle bir hardal sarım var. Şöyle bir rengim var, gül kurusu. Yeşil var. Ya, petrol yeşili arkadaşlar bu. Şöyle bir kahverengim var. Kahverengi de yazmamda var arkadaşlar renk. Şöyle bir pembem var. Şöyle de bir siyah kullanacağım arkadaşlar. Siyah da model ilerleyen zamanlarda göreceksiniz neresine kullandığımı. Çünkü zemin siyah olduğu için siyahtan yapacağız. Evet, bu renklerle harika bir model bizi bekliyor diyebilirim. Şöyle iplerimi bir kenara kaldırın. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapımına geçelim. Evet, modelimin alt zürafasını ben ön hazırlık olaraktan yaptım. Model başlayacak kadar. Sizler de yapın. Çünkü modelimiz zürafa istiyor arkadaşlar. Bu yüzden zürafasını yapıp gelin siz de. Ve modelimizin alt yeşil kısmı bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Zürafamızın içerisine orta boy bir pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine giriyoruz. Buraya bir düğüm attık. Şimdi bir zürafa bırakıyorum. Hemen diğerine iniş yapıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi indim. Hemen yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Tekrardan zürafa yapmış oldum. Zürafama geri dönüyorum.
Buraya tekrardan bir pırpır yapıyorum. Pırpırımız orta boy olsa yeterli. Hemen pırpırımın üzerine çıkıyorum tekrardan. Düğümümü yaptım. Bir zürafa bırakıyorum boşluk. Hemen yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Ayarlayın, çekin. Evet. Hemen yanındaki zürafaya bir adet zürafa yapıyorum. Zürafama geri çıkıyorum. Pırpırımızı yapıyorum. Pırpırın üzerine çıkıyoruz. Bir düğüm yaptım buraya. Bir zürafa bırakıp diğer zürafaya iniş yapıyorum. Evet, modelimizin alt kısmı bu şekilde ilerliyor. Gerçekten kolay ilerleyen harika bir model. Ben ipim bitene kadar yapayım. Sizler de yapıp gelin. Evet, ben ipim bitene kadar bu şekilde yaptım. Şimdi siyah renkli ipimi iğneme takıp geldim. Ve şöyle çıtırlar yapacağız. Bütün yaptığımız yeşillerin üzerine hemen ipimi sabitliyorum. Sırada kalan, evet, küçük bir pırpır yapıyorum. Evet, küçük pırpırımı yaptıktan sonra hemen yan tarafındaki yere geçiyorum. Şöyle arasında mesafe hiç gördüğünüz gibi bırakmamış oldum. Şimdi geçtikten sonra bu aradaki ipi kesiyorum. Bu şekilde kır bağla yapmamış oluyorum arkadaşlar. Kolaylık oluyor. Tabi sizler kırıp tekrardan geçiş yapabilirsiniz.
Bu şekilde daha kolay oluyor. Hemen çıtırımı yaptım. Yandaki yeşile geçtim. Aradaki ipimi bu şekilde kesiyorum. Gördüğünüz gibi çıtırlarım oluşuyor. Hemen küçük bir çıtır yapıyorum. Yandaki boşluğa bu şekilde geçip aradaki ipimi de kesiyorum. Yani bütün yaptığımız bu yeşil yaprakların üzerine bu şekilde çıtırlarımızı yapalım. Gelelim sevgili hanımlar. Evet, bütün yeşilime bu şekilde çıtırlarımı yaptım. Şimdi rengimin birini takıp geliyorum. Evet, pembe renk ipimi iğneme taktım. Şimdi şöyle arkadaşlar, şurasından çıtırımızın, bu siyah çıtırımızın hemen sağ tarafından ipimizi sabitleyelim. Bu şekilde. Evet, ipimi sabitledim. Şimdi şöyle ters çeviriyorum. Bunu daha sonra dibinden keseceğim arkadaşlar. Hemen öbür tarafına ipimizi bu şekilde ayarlayacağız. Üstünden ip geçecek şekilde şöyle ve geriye dönüyoruz. Yani çıtırımızın üstünü aşacak şekilde bir pırpır yapmış olduk arkadaşlar. Çıtırımız arada kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi iyice sıkılayın. Hemen yaptığımız yuvanın içerisine girip bir adet sık iğne yapıyoruz. En dipten.
Hemen pırpır yapıyoruz. Pırpırımız çok uzun boylu olmasın. Çok mini minnacık da olmasın. Normal orta boy bir pırpır olsa yeterli. Evet. Şimdi bir sık iğne daha yapıyoruz. Hemen bir pırpır yapıyorum. Aynı boyutlarda pırpırımız. Hemen bir sık iğne yapıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Bir önceki pırpırın boyunu ayarlayabilirsiniz. Hemen bir pır sık iğne yaptım. Pırpırımı yapıyorum. Ve yaparken sıkı sıkı durması için çekiştiriyorum arkadaşlar bu şekilde. Hemen sık iğnemi yaptım. Normalde sekiz veya dokuz tane pırpır sığıyor arkadaşlar. Yaptığımız yuvanın içerisine bir sık iğne, bir pırpır olarak dolanacağız. Yaptığımız yuvaya hemen sık iğnemi yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. Pırpırımı yapıyorum. Hemen sık iğnemi yapıyorum. Son pırpırımı da yapıyorum. Sık iğnemi de yapıp Dibindeki yeşilimize tekrar bir sık iğne yapıyorum ve burada artık ipimi kesiyorum. Evet, ipimizi kestikten sonra gördüğünüz gibi etrafını bu şekilde dolandık. Bu aradaki yaptığımız siyahtaki çıtırı şöyle biraz çekiştirelim ve yaptığımız oyayı da şu şekilde yukarıya doğru asılırsak düzeliyor. Evet, bu şekilde. Şimdi diğer rengimi takıp geliyorum. Evet, diğer rengimi de bir, iki, üç tane arada bırakıyoruz, çıtır bırakıyoruz. Hemen dördüncü çıtıra ipimizi sabitliyoruz. İpimi sabitledikten sonra şöyle geriye çeviriyorum. Hemen çıtırımızın bu tarafına ipimizi atıyoruz. Çıtır arada kalacak, üstünü bu şekilde kaplayacak şekilde yuvarlağımızı yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu yuvarlağın içerisine giriyorum. Sık iğne ile başladım. En başından başladık arkadaşlar. Böyle tutuyoruz. Hemen pırpırımızı yapıyorum. Dediğim gibi normal orta boy bir pırpır olsa yeterli. Hemen yanına sık iğnemi yapıyorum. Hemen pırpırımı yapıyorum. Bir önceki pırpırımın boyuyla ayarlayıp aynı yapıyorum. Önemli olan burada pırpırlarımızın aynı boyda hoş görünmesi. Sık iğnemi yaptım. Pırpırımızı yapıyorum hemen. Sık iğnemi yaptım. Burayı yaparken şöyle elinizle bu tarafa doğru çekiştirin. Arada boşluk kalmasın. Ben bunu devam edeyim arkadaşlar. Az önce yapmıştık zaten. Videomda daha fazla uzun olsun istemiyorum. Evet, ben sarıdan da yaptım geldim. Şimdi diğer bütün renklerinden atıp geliyorum.
Evet, ben bütün renklerimden attım. Böyle arkadaşlar çok hoş bir model oldu. Hem kolay hem gösterişli hem de çıtı pıtı bir model oldu. Evet, gördüğünüz gibi modelim bitti. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle yakından da hemen göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde ekran resmi almak isteyen tüm takipçilerime de göstermek istiyorum. Evet, beni buraya kadar dinleyip izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenirseniz, küçük de olsa bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bugünlük de bu kadar. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.